İzleyicilik akımının ne olduğunu bile anlayamadım. Bir sürü flu çiçek vardı. Hiç de izlemeye değer değildi.
Avery, ona izlenimcilik deniyor. Anladın mı? İzlenim verdiğin için.
Neyse işte. Ama havamı kaçırdı. Alışveriş iyi gelir bence. Dojo'dan sonra AVM yapsak?
Ben varım. Şaşırdın mı?
Skye?
Aa, evet tabii. Ama önce annemle konuşayım.
Şaka mı yapıyorsun? Annenin dolabını görmedin mi? Moda hazinesi.
Bence de.
Evet, tabii ki sana izin verir. Hı? Ne yapıyorsun?
Ayrıca cuma günleri belediye başkanlığı işleri olmuyor mu zaten?
Hadi canım, Zane aşır.
Kes şunu, hayır. Evet, şöyle oturayım ben.
O kafandaki ne?
Hı? Aa, aslında buraya geldiğimi gören olursa soru sorar falan diye düşündüm de.
Meyve suyumuz bol. Bu arada Skye, sorun yok. Ben de bu evde yaşamasam buraya gelmekten utanırdım.
Simanca.
Ne yapıyorsunuz?
Pizza.
Aslında Miridel'in ilk konsol oyununu kaçırdın.
Ya çok şey kaçırdın.
Bir saniye. Yoksa Diyar'ın asileri mi bu? Yani ben olsam platform oyunu seçerdim ama rol yapma oyunuyla da başlamak iyi fikir.
Sen de oyun oynar mısın?
Evet, o fazla bilgiyle dolu beynin bunu algılayamadı mı?
Carter o da oyun oynuyormuş.
Bak Zane, gitgide takım gibi oluyoruz.
Senin derdin ne Zane?
Benim derdim mi? Buraya gelirken kılık değiştiren sensin.
Bak şimdi havalı çocuk.
Aa, yeter! Varislerin birlik olması önemli.
Merhaba.
Selam.
Bir saniye. Skyler Levant mı?
Sen eve mi gitsen acaba? Veya dünyanın en güçlü korku al. Sonra görüşürüz Nate.
Hadi. Pekala. Şimdi geldiğimiz yerden geri dönelim. Sonra da birlikte...
Skye dur. Nerede olduğumuzu bilmiyoruz. Planımız yok. Miridel'in yerini bilmiyoruz. Ayrıca stratejimiz falan da yok. Neden bu?
Bir şey yapmak zorundaydım, tamam mı? Ne, tek başıma yapamayacağımı mı düşündün?
Hayır, hayır. Hiç öyle değil.
Tamam, zaten sana ihtiyacım yok.
Hey! Bak, ikimiz de aynı taraftayız Skye. Ama bu yaşananlar çok zor. Buradayız, yalnızız ve ne yapacağımı bilmiyorum. Çok üzgünüm.
Biliyorum. Bekle. Sanırım nereye gideceğimizi buldum.
Nasıl yani?
Hadi gel.
Skye gelsene. Bir cümle söyle hadi.
Sky, lütfen.
Hadi ama izleyenler merak ediyor, biz de tabii. Gel şöyle.
Fikrim şu, insanların Zane ya da benim hakkımda ne düşündüğü umurumda değil. İnsanlar içerik üretmek için kullanabileceğin kukla değil Avery. Sen böyle biri değilsin. Hadi ama.
Neyse ne.
Neyse ne. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Yarın görüşürüz.
Görüşürüz.
Çok tuhaf geldi. Elini bırakayım mı?
Hayır, artık ne düşündükleri umurumda değil.
Bak, bu ikisi kesin çıkacak dememiş miydim sana?
Hafta sonu ne yapıyoruz?
Birlikte takılırız herhalde.
<laughs> Peşimizde bir sürü Sky yokken günler sıkıcı geçecek sanırım.
Evet buldum. Bakın hayır demeden önce...
Ben varım. Yatıya geliyoruz sizin eve. Oyun ve pizza. Ama hasar faturası çıkartmayın.
Biz de varız.
Hadi varisler.
Hadi varisler!
Hadi varisler. Nihayet başardılar.